Değerli kardeşlerim, nice kardeşlerimiz şöyle diyor. Ben eve vardığım zaman e, katiyen evde huzur bulamıyorum. Efendim evde şu mu var, yok bu mu var diyerek böyle daraldığını söylüyor. Halbuki Rabbimiz ele bi zikrillah tatmainnul kulub. Allah'ın zikriyle kalpler mutmain olur, huzur bulur, sekinete erer. Peki bizler evde Kur'an-ı Kerim okuyor muyuz? Bizler evde dua ediyor muyuz? Eve vardığımız zaman Allah Teala'nın ismini anıyor muyuz? Eğer evde Allah Teala'nın ismini anıyorsak şeytan zaten o evde barınamaz. Yemeğe oturduğumuz zaman, yemekte Bismillah dediğimiz zaman şeytan o yemeğe müdahale edemez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tec'alu buyutekum makabira, evlerinizi kabristana çevirmeyin. İnne şeytane yenfiru minel beytillezî tuqra'u fihi suratul Bakara. Şüphesiz ki şeytan Bakara suresi okunan evden kaçar buyuruyor. O zaman Bakara suresini yani okumaya çalışalım ki evden şeytan uzaklaşsın. Ve özellikle efendim her gün Ayetel Kürsi, Âmener Resulü'yü her gün okumaya çalışalım. Ya zaten Ayetel Kürsi okuduğumuz zaman kendimizi koruma altına alırız. Özellikle her beş vakit namazın akabinden Ayetel Kürsi okumaya çalışalım. Bazı kardeşlerimiz ya namazın hemen sonra kalkıp gitmek istiyor. Bir sıkıntısı yoktur. Namazını kılsın. İşi varsa gitse bile yolda okusun. Tesbihatını çekecek. Yolda tesbihatını çeksin. Yani vakti yoksa gidebilir. Ama bu okumaları kesinlikle katiyen bırakmayalım değerli kardeşlerim. Rabbim şeytanın ve şeytanın avanelerinden cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.